Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri ve bizleri televizyonları başında izleyen büyük Türk milleti, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sporda şiddeti konuşuyoruz. Bir yasayla ilgili çalışmamız var. Tabii şiddet neden oluyor sporda şiddet? Sporun ruhunda var mı yok mu? Bunları eğer iyi analiz edersek daha çabuk çözüme kavuşturabiliriz. Ee, sadece polisiye tedbirlerle, cezalarla çözmeye çalışıyoruz. Bu da mümkün değil. Önce spor nedir? Kısa birkaç cümle yazdım. Sizinle paylaşmak istiyorum tarif etmek için. Spor önce kendine saygılı olmayı ve iyi bir insan olmayı şart koşar. Disiplin, tevazu, hoşgörü ile birlikte birlikte eğlenebilme, adalet duygusu, kendini aşma ve duygudaşlığı öğretir. Spor, insanın hayatının boşluklarını doldurmak için bir dolgu malzemesi değildir. Sporu önce anlamayı ve ona göre sporun neresinde yer alacağımızı iyi bilmeliyiz. Mutlu olmak istiyorsak spor çalışkanlığı ve erdemine sahip olmalı, kendimizi aşmak ve olabileceğinizin en iyisi olmak için büyük disiplinle çalışmayı öğrenmeliyiz. Spor kültürü insana kendine ve başkalarına karşı saygıyı öğretir. Kıymet bilmeyi, kendinle olan savaşı kazanmayı, iyi ve yürekli bir insan olmayı, yardımlaşmayı, birlikte sorun çözmeyi, birlikte gülmeyi ve birlikte ağlamayı öğretir. Kısaca spor insana adam olmayı ve adam gibi yaşamayı öğretir. Çünkü spor bir felsefedir, zira insanı medenileştirir. Sporda şiddet diyoruz. Aslında sporun ruhunda şiddet yoktur. Ama sporu ve kendini anlamayan, bilmeyen insanlar sporu hor kullanmaya başlar ve amacından saptırırlar. İşte o zaman şiddet başlar. Şiddeti insan yapar ve sporu da araç olarak buna kullanır. Gelişmiş insanla gelişmemiş insan arasındaki farktan gelir sporda şiddet. İnsan gelişmişse sporda da gelişmiştir. Spor gelişmediyse insanın gelişmişliğinden de söz edemeyiz. Çünkü spor bir üst kültürdür. Spor kültürünü geliştirmeden, sporun gerçek değerini hayatımızın değerleri yapmadan sporda şiddeti önlemek mümkün değildir. Rol yapmayı bırakıp sportmence davranmayı öğrenmemiz gerekir. yediden yetmişe skor değil, spor kültürünü Türk insanının temel değerleri haline getirmeliyiz. Bu ancak herkesin, hepimizin bir şekilde spora katılmasıyla mümkündür. Tabii bundan önce de bir proje anlatmıştım. Bu söylediğim spor kültürünü biz yerleştirmezsek ülkemize şiddeti önlememiz mümkün değildir. Bu da tabii Spor Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığımızın ilkokuldan başlayarak yapılması gereken bir projedir. Onu şu anda vaktim yok diye anlatmıyorum. Ama değerli milletvekili arkadaşları, size bir e, tavsiyede bulunacağım. Bir de bir güzellik yapacağım. Şimdi altı yüz tane milletvekiliyiz burada. Kaçımız spor yapıyoruz?
E biz millet seçti, buraya getirdi vekil olarak. Onların adına her şeyi yapalım. altı yüz milletvekilinin içerisinde kaç kişi spor yapıyor? Yapanlar mutlaka var ama bence sayı ciddi oranda az. Hadi gelin şöyle bir şey yapalım. Haftanın bir gününü belirleyelim. Salı, çarşamba grup toplantıları var. Mesela perşembe olabilir. Sabah sekiz buçukta burada eşofmanlarımızla buluşalım hep beraber. Bütün partiden arkadaşlar. Bir saat yürüyüş yapalım, spor yapalım. Size yapacağım güzellik de şu. Hoca tutsanız bir dünya para vereceksiniz. Benim gibi bir eski milli sporcuyu bedavadan